Futbol Üçten Büyüktür'ün Karşıyaka bölümüne hoş geldiniz. Ben Birkan Doğan. Yine Samet Köseoğlu ile birlikte bu haftanın maçlarını konuşacağız ve kulüpteki gelişmeleri de değerlendireceğiz kısaca. Aslında sadece maç üzerine konuşmaktı asıl hedefimiz bu podcast'te başlarken ama şu an bayağı tuhaf bir gündem var Karşıyaka'da. O yüzden kısaca değineceğiz biz de ona. Hoş geldin Samet.
Evet, merhaba. Merhaba herkese. Biraz sağ dışına çıktı gibi işler.
Bu arada evet. Bu arada herkes senin hangi takımlı olduğunu merak ediyor Samet. <laughs> İçimizdeki İrlandalı kim diye.
Ben alayım.
<laughs> Neyse, şeyle başlayalım o zaman. Oyuncuların gönderilmesi meselesiyle. Öncelikle Onur Kıntaş meselesi var.
Evet.
Takımdan gönderildi Onur. Başkanla aralarında bir problem yaşanmış. Yani iki farklı açıklama var ortada. Onur'un açıklamasına göre başkan çok ters <laughs> davranmış Onur'a. Başkan da tam tersini söylüyor. Kendisi açısından bir sorun olmadığını, Onur'un takımdan gitmek istediğini, maaşını da iyileştirme istediği için ki Onur boş e, mukaveleye imza atmıştı sanırım. Böyle bir anlamsız bir durum var ortada. Bilmiyorum. Pek yorumlanacak bir şey de yok yani ortada aslında.
Evet, başkanın
Ne olduğuna dair bilgimiz yok. İki tarafta farklı şeyler söylüyor.
başkanın bir açık açıklaması var ya, işte bahis olayları ile ilgili vesaire. Orada bir gönderme mi yaptı diye düşündüm ben de.
Yani o yok yok Onur'la ilgili değil o iş.
Şöyle bir sözü var. Kanıt olmadan kimsenin onuruyla oynama hakkına sahip değilim gibi açıklaması var.
<laughs> Yok yok.
Acaba olay daha da geniş bir alana mı yayıldı? Şu iki oyuncu kimdi? Ee,
Onur Onur'un alakası yok o işle ya. Biri Battal'dı onların. Battal'ı takımdan gönderdiler.
Battal'dı zaten.
Evet. Diğer iddia edilen isim de Doğukan'dı ki o da öyle bir şey olmadığını söylemiş başkana. Başkan da elimizde bir kanıt yok zaten diye hani bir şey yapmamış açıklamasına göre öyle.
Evet. Ama geçtiğimiz haftalarda garip açıklamalar geldi.
Buraları hiç aslında kurcalamaya gerek yok yani çok yani çok saçma çok saçma olaylar yani.
Sen ne düşünüyorsun?
İşte Altar Toker'in açıklaması var. <laughs> Bir tuhaf bir açıklaması var.
Altar'ın açıklamalarıyla evet, Instagram yayını vardı.
Instagram yayını vardı.
Bomba gibi düştü.
Ya, <laughs> yani
Yani genel olarak ben ne yapmaya çalıştığını çok anlamadım.
ben de anlamadım açıkçası.
Ee, ifade ediş şekli de garip. Sanırım olaylar onu da üzmüş. Yani başkana da serzenişte bulunuyor gibi geldi bana aynı zamanda.
Evet zaten saldırmadığı kişi yoktu o yayında sanırım.
Evet, oyuncular, ya oyuncuları toplaması falan yani acayip zaten ee, olarak.
Evet olayın böyle hal, halledilmeye çalışılış şekli bir tuhaf. Yani oyuncuları topluyor, karşısına konuşuyor.
Evet.
Sonra olmayınca da çıkıp Instagram'da açıklama yapıyor falan. Bilmiyorum, biraz kötü yönetilmiş bir süreç onun açısından gibi geldi bana, bilmiyorum. Olayın aslını falan da zaten kimse kesin bir bilgi yok yani önümüzde. O yüzden spekülasyon yapmak da istemiyorum. Bu konular,
Biz evet maç yani saha içinden de başladık ilk iki yayında da böyle de devam etmek istiyoruz. Ama tabii maçların yayınlanma problemi diye de bir şey var. <laughs> Yani izleyemediğimiz maçlar oldu.
evet, o yüzden iki haftadır yayın yapamıyoruz İzleyemediğimiz için.
Çarşamba maçı, evet, Çarşamba ve Arhavi maçı yayını yoktu galiba. Öyle değil mi? Zaten
üç üç maçtır sanırım yayın yok.
en sonunda da
Arhavi, Çarşamba, işte Soma maçında da yoktu. Çatalca maçında da yoktu. dört maç oldu. İşte Petrol Spor maçı var.
biz Soma maçını izledik. Bir şekilde izledik ama yani çok
E, taraftarlar yayın yaptığı için oradan izleyebildik de çok kalitesiz oldu o da.
evet, analiz etmek de zorlaşıyor bu şekilde ama biz yine başlayalım.
Evet.
Cizre maçından sonraki süreç nasıl gelişti? Bir oradan başla istersen.
Çatalca maçıyla başlayalım. Orada son dakikada attığımız bir golle, Cenk'in frikikten attığı golle beraberlikle, beraberliği yakaladık. Öyle bir puan alabildik o maçtan. Evimizde oynadığımız önemli bir maçtı aslında playoff için. Daha sonra Arhavi deplasmanına gittik ve orada da son dakika yediğimiz golle mağlup olduk ki on kişi de kaldık o maçta. Çarşambayı yendik evimizde ama o maçı izlemediğim için, izleyemediğimiz için pek bir yorum yapamayacağım yine o maç hakkında. Bu üç maçı hiç izleyemedik yayın olmadığı için.
Şu süreç aslında yani Arhavi maçı tabii çok ekstra. Arhavi de düşme potasında ki doksan artı ikide yenilen bir gol. Maça golle başlanılmasına rağmen yani Doğukan'ın attığı.
Hı hı.
Yani tıpkı şey gibi Cizre'ye de yenilmemesi gerekiyordu zaten.
Tabii.
Orada da yenildik ve yani durum pek iç açıcı değil. Eğer bu maç normal geçseydi hani buradan bir beraberlik, playoff'ta mücadele edilen hani Çatalca ve Çarşamba'yı da yenmek, Çatalca ile beraberlik kötü değildi ki Soma'da zaten birinci. Yani ama Arhavi yenilgisi çok ekstra yani.
Evet. Evet, o kötü oldu ki Soma maçında da dört gollü bir mağlubiyet olunca bayağı karamsar bir tablo ortaya çıktı. Soma maçına direkt geçelim. O maçı izlediğimiz için. on sekiz yaşındaki Ferdi'den bahsedebiliriz. Sol bekte oynadı. Sanırım ikinci, ikinci maçı bu. Daha çarşamba maçında da oynamıştı sanırım. Kontrol edeyim onu. Evet.
Sen Ferdi'yi beğendin herhalde.
Ferdi'yi beğendim ben, evet. Giden Onur Kıntaş'ın yerine çok daha umut verici bir oyuncu Ferdi. on sekiz yaşında, evet, ve gelişmeye gayet müsait bir oyuncu.
En azından evet genç.
Çok öyle sırıttığını falan da görmedim. Gayet başarılı bir performans gösterdi bence.
<clears throat>
Yine Caner Cengiz'den bahsetmiştim önceki yayında. Hocanın sistemine daha uygun bir oyuncu olarak ki bence Caner iyi oynadı Soma maçında. Özellikle ilk yarıda gayet başarılıydı. İlk on bire bakarsak.
Ben zaten Arif Arif'tense yani Caner'in tercih edilmesi çok daha mantıklı geliyor bana.
Hı. Evet.
Arif'ten bahsettik zaten önceki yayınlarda da, yani oradaki problem orta saha, çıkışlar vesaire.
Evet, bu oyun sistemine Caner gibi oyuncular daha uygun görünüyor. İlk on bire baktığımızda yine Metin ve Cenk vardı stoperde. Sağ bek İlyas, solda Ferdi. Ortada Fatih ile Caner beraber oynadılar. Bu defa Doğukan ortada oynadı. Solda Bar- Namık Barış, sağda Mustafa Değirmenci oynadı. Forvet'te de Hakan her zamanki gibi. İlk yarıda pek üstünlük kuramadık rakibe karşı. Hoca açıklamalarında ilk yarıda ilk yarıdaki oyunu beğendiğini söylemiş ama ben atağa girdiğimizi hatırlamıyorum ilk yarıda. Yani
Yani bırak üst, üstünlüğü, genelde bizim yarı sahada oynandı maç. Hatta yani şöyle söyleyeyim. Soma orta sahayı kolay geçti ve ondan sonra da pozisyon yaratırken yani savunma zaten statikti ve o kadar kalabalık, yani geride durmasına rağmen pozisyon bulmakta zorlanmadı. Çok şut şansı buldular. İşte sağdan soldan içeriye atılan toplar. Genelde vurabildiler yani o tarz toplara.
evet.
Ben maçtan önce ve maç esnasında da dikkat çeken işte Özcan vardı. Özcan rahatça, Özcan Aydın Soma'da rahatça oyun kurdu mesela. Yani o geri de geliyor savunmadan. Orta sahaya doğru giriyor.
Hı hı.
Karşıyaka'nın buna bir reaksiyon verdiği falan yoktu. İkinci yarıya iyi başladı ama genel olarak Soma daha üstündü bence. Yani.
Evet, ben tabii ki maçın genelinde Soma daha üstün oynadı. İkinci yarıda Namık'ın yerine Harun girdi ve Doğukan sola geçti. Harun ortaya geldi. İkinci yarının başında işte golü hatırlarsak Mustafa Değirmenci ortaya doğru top sürüp Doğukan da içeri kat edince orada bir üçgen kuruldu. Harun arkadan gelmişti.
Hı hı.
Harun önüne bıraktı topu Doğukan. Ee, Harun da tek vuruşla faul var mıydı orada?
Hakem de orada avantaj oynattı galiba.
Ben görmedim. Hatırlamıyorum yani.
Gol var gibi pozisyonun başında. Son pastan bir önceki pas, pasta. Düştü orada biri yani atak başlangıcında. Hakem de baktı. İyi devam ettirdi. Zaten Soma'nın sağ sağ bek orada iyice yanaşmıştı içeri doğru. Solda solda direkt boş kaldı Harun.
Evet. Doğukan'ın açtığı Evet, Doğukan'ın açtığı alanı iyi değerlendirdi Harun orada. Tek vuruşla da golü attı. Ha, onun dışında çok net bir pozisyon var mıydı ya? Hatırlıyor musun sen? Ben
Bir iki gole benzer bir iki şut girişimi vardı ama net pozisyon hatırlamıyorum. Bir şey vardı. Hakan'ın rövaşata girişimi. İlk yarıdaydı <laughs> galiba. Ee, ya akılda kalan pek pek şey yoktu.
evet. O golden sonra biraz bastırdık aslında ama tekrar Soma üstünlüğü geri kazandı yani.
Evet.
Yine top kaybı yaptık sol taraftan. İşte bu organizasyon sorunu hücumdaki yine belli etti kendini. Soldan kaptırdığımız topla ikinci golü yedik.
Evet.
Tekrar üstünlüğü Soma'ya verdik orada. Sonra Bir penaltı. Daha sonra da hakemin verdiği dördüncü gol tuhaf bir şekilde. Yani orada
Ya ona tekrar tekrar bakamadım ben. Sen baktın mı yayından?
çizgiyi geçmemiş gibi gördüm. Ama yani yayın çok kötüydü ama oyuncuların tepkileri falan da hani adam Erdoğan topu tutuyor. Somalı oyuncu arkasını dönüp gidiyor. Hani hani çizgiyi geçtiğini düşünse oyuncu bir itiraz eder falan. Kimsenin öyle bir itirazı falan da olmadı Somalı oyuncularda. Herkes işte pozisyonunu geri almak için geri dönüyordu.
Hmm.
Hani çok tuhaf bir karardı. Ama tabii hani çok bir etkisi olmadı bence oyuna bu golün de.
Evet.
Zaten oyundan düşmüştük üçüncü golden sonra, bu penaltıdan sonra. Pek iyi oynayamadığımız yine bir karşılaşma oldu Soma maçı da.
Ya ben pozisyona tekrar bakıyorum. Tekrar bakayım dedim. Gerçekten anlaşılmıyor yani. Şöyle top içeri doğru gidiyor bayağı ama emin değilim.
Ya o açıdan görmek imkansız ya.
Evet, oyuncular doğru, oyuncuların tepki vermemesi ve hakemin gol vermesi bir acayip.
Evet.
Çünkü Somalı oyuncular pek itiraz etmiyorlar zaten. Hatta hiç itiraz edilmiyor. Ama dediğin gibi yani bu gol seksen birde geldi galiba.
Yani direncimiz zaten kırılmıştı o zamana kadar.
Ee, evet. Golden sonra da zaten tamamen artık bittik. Ki penaltıdan sonra oyun yoktu zaten. üç birde rakip yine geliyordu. Kolayca sol kanada açılan toplar zaten birinde de penaltı oldu yine. Özcan'a atılan toplar ve <laughs> atak sürekliliğini Soma'ya verdik. Ben öyle bir şey beklemiyordum. Yani en azından bir baskı kurulması falan. Ama oyuncuların psikolojik olarak çok etkilendiği belli oradan sonra.
Ya önde mesela Hakan. Hakan'ın en büyük özelliği pres gücü, fiziksel gücü. Hani tekniği iyi bir oyuncu değil Hakan öyle. E onu da yapmayınca ileride yine Doğukan da aynı şekilde pres yapmayı normalde Hakan hani pres yapan, mücadele eden bir oyuncu ama o da katılmayınca bu işlere ki Doğukan zaten pek sevmez savunma yapmayı.
Evet.
Çok rahat bir şekilde topu ileri taşıyabildi Soma defanstan çıkarken.
Evet. Biz daha önce Cizre maçlarında falan hani şeyden bahsediyorduk. Hani atak tercihleri, e, manasız ortalar işte uzaktan vesaire.
Hı hı. Evet.
Ama bu, bu maçta maçın herhangi bir anında süreklilik sadece işte golden sonraki birkaç dakika belki öyle bir süreklilik yoktu bile yani. Atak çeşitliliğini tartışabilecek pek bir an bile hatırlamıyorum ben. Yani bu yüzden Soma tabii yani bir, birinci ligde zaten hani başarılı bir pozisyondalar şu an, onu belki hani diğer takımlarla kıyaslamak çok mantıklı değil zaten, yirmi puan fark var hani. Ama yani çok da aşırı böyle iyi bir futbolda oynamıyorlar. Savunmaları önde işte öne yerleşebiliyorlar vesaire. Ve öne geçtikten sonra bile böyle oynamaları bence etkileyiciydi yani Soma açısından ama yani yine de Karşıyaka açısından çok sorgulanabilecek bir maç.
Hı hı.
Bu kadar beklenmiyordu yani.
Evet. İlk yarıdaki maçta da yine aynı şekilde Soma'nın üstünlüğü vardı İzmir'de oynanan maçta.
Evet.
Yine aynı şekilde oldukça rahat bir maç çıkarmıştı Soma.
Yine aynı senaryoyu gördük aslında. Hemen hemen benzer bir senaryo gördük. Hmm.
Ben yani bundan sonraki maçlarda da Batman Petrol Spor maçı var. otuz birinde. O maçı kazana, kazanabileceğimizi düşünüyorum ama İçel, İdman Yurdu ve Şile Yıldız Spor hedef maçları kesin kazanması gerekiyor Karşıyaka'nın artık. Hem de playoff, playoff'la ilgili olan maçlar. Oradan zaten bir şey çıkmazsa bitiyor.
Zaten altı hafta kaldı.
Evet.
Evet, altı maç kaldı artık.
Altında.
Ya kalan maçların en azından beşini,
Hmm. Hani diğerleri pek bir amacı yok. Yani Batman Petrol ya da Erbaa zaten bunlar artık çok zor geçmez diye düşünüyorum ama Şile ve İçel maçları tehlikeli.
o iki maçtan birini kesinlikle kazanmamız lazım. Hani kalan maçlar dışında bir playoff şansımız varsa ki şu an üç puan fark var sanırım. beşinci ile aramızda maç eksiği var onların da.
Evet. Yani hala tutunma şansı var tarafa.
Çatalca ve Çarşamba'nın birer maç eksiği var. altı puana çıkabilir fark. Neyse yani sonuçta bu maçları kesinlikle kayıpsız geçmemiz gerekiyor. Bakalım Batman Petrol maçı yayınlanırsa misli nokta com artık <laughs> maç, bir maçımızı yayınlamaya karar verirse onu da doğru düzgün izleyebiliriz umarım.
Evet. Peki sen hocanın açıklamalarından nasıl görüyorsun? Yani hedef olarak bence playoff ve bir üst lig var mı yoksa daha çok hani bu senede gitti gibi bir hava mı var?
Ya oynanan oyuna bakınca pek umutlu değilim açıkçası. Matematiksel olarak şansımız var tabii ki ama biliyor, bilmiyorum playoff'larda da bu futbolla nereye kadar gidebiliriz? Ki bu sene bir maç daha ekstra bir maç daha oynanıyor playoff'larda.
Hmm.
Bilmiyorum. Sıkıntılı du- görüyorum ben durumu. Sen ne düşünüyorsun?
İbrahim Cezayir'in yani çünkü söylediği şey daha iyi oynayan, mücadele eden, en önemlisi geleceğini kazanan bir takım olacaktır. Hani çok aktüel, yani güne ait yorumlar pek yok zaten de.
Hı hı.
Bu olacaksa tamam ama üçüncü ligde kalıp tekrar hani daha iyi bir kadro, daha genç oyuncularla işte devam edip işte Ferdi gibi.
Hı hı.
Ama pek sanki hedeften kopulmuş gibi hissettim ben açıklamalardan. Son maça kadar devam edeceğiz falan dedi ama
Ya Batman maçı kırılma maçı olabilir gerçekten.
evet.
Haftaya da kazanamazsak bir kırılma yaşanabilir. Bence yani kazansak da kaybetsek de Ferdi gibi, Caner gibi oyuncuların oynaması çok daha önemli ya. Ya play- playoff'larda bence bilmiyorum nereye kadar gidebiliriz.
Bence de zaten artık
Şüpheli görüyorum ben. En azından bu genç oyuncuları belli bir seviyeye getirirsek bizim için daha iyi olur. Yani artık Harun gibi ne bileyim <laughs> isim vermek de istemiyorum aslında ama hani daha ileri gidemeyeceği belli oyunculardansa böyle genç oyunculara şans verilmesi daha faydalı olur takım için. Ki Caner'i gördük yani.
bence de ben de öyle.
Caner gayet bence iyi oynadı bu Soma maçında. Ki umarım diğer maçlarda da ilk on birde görürüz Caner'i.
Şimdi Mustafa Aşan cezalıydı bu maç. Onun yerine oynadı. Bence Mustafa Aşan döndüğünde de beraber, ki bir önceki maç sanırım beraber oynatmıştı hoca onları. Yine beraber oynamaları daha iyi olur. Yani Caner kesinlikle ilk on birde devam etmeli bence.
Bence de. Ya zaten kalan haftalar belli dediğin gibi. De hedeften kopma yaşanırsa hocanın da onlarla devam edeceğini düşünüyorum. Ki bu takımın borçları meselesi var. Bin bir türlü dert var aslında. <laughs> Peki şeyin artık bu sezon gideceğini düşünüyor musun Doğukan'ın?
Ama böyle oynarsa pek <laughs> gidebilecekmiş gibi gelmiyor bana. Yani sözleşmesi bitince gider gibi. Ya bu performansı bu sene bayağı düştü çünkü.
Hmm.
Geçen seneki gibi devam etseydi yazın gitme durumu daha e, olası görünüyordu bence ama
Evet, başka genel olarak söyleyeceğin bir şey var mı kulüple ilgili maçlar dışında?
yok.
<laughs> Yani çok şey var aslında da çok spekülasyon var ve e, takımın dışındaki öznelerle ilgili hani acayip acayip muhabbetler, o yüzden maçları bekleyip izleyip maç yorumlamaya devam edelim biz.
Evet. Sağ dışına çıkmayı pek istemiyorum ben de.
En azından.
Böyle devam edelim. O zaman haftaya görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Güle güle.